Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde şok ayrılık. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun ayrılığı geleceği nasıl etkileyecek? Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun ayrılığı, dizinin geleceği hakkında pek çok soru işareti yarattı. Bu gelişmenin dizinin yeni sezonuna nasıl yansıyacağı merak konusu oldu. Reytinglerde büyük başarı yakalayan Yalı Çapkını, yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sezon finali yaparak izleyicilerini heyecan içinde bıraktı. Dizinin üçüncü sezonu için heyecan dorukta. Yalı Çapkını, Eylül ayının ikinci haftasında ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Star T V'de yayınlanan ve O G M Pictures'ın yapımcılığını üstlendiği bu dizi, ilk günden itibaren büyük ilgi gördü ve her cuma akşamı izleyicileri ekran başına kilitledi. Ancak, başrol oyuncularındaki bu ayrılık dizinin geleceği üzerinde bazı belirsizlikler yarattı. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in diziden ayrılması, set atmosferini nasıl etkileyecek? Ağustos ayında yeni sezon hazırlıklarına hızla başlanacak ve oyuncularla olan anlaşmalar tamamlanacak. Bu değişikliklerin dizinin dinamiklerini nasıl etkileyeceği büyük bir merak konusu. Yalı Çapkını'nın yeni sezonunda bol dram ve sürprizler bekleniyor. Eylül ayında ekranlara dönecek olan dizi, izleyicilerini yeni bir heyecan dalgasıyla karşılayacak. Peki, bu yeni sezonda bizi neler bekliyor? Dizi, alışılmış entrikalarla dolu hikayesine devam edecek mi? Tüm bu soruların yanıtlarını Eylül'de alacağız. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.